Merhabalar arkadaşlar, yepyeni bir videoyla tekrardan karşınızdayız. Bugün 28 Şubat günlerden salı arkadaşlar ve 3. aya girmiş bulunmaktayız. Girmek üzereyiz arkadaşlar. 2023'ün 3. ayına, artık yeni yıla da girdik. 2023 yılına da girdik. Hala kripto paralarda Bitcoin'le bir hareketlenme yok. İstediğimiz seviyelere gelmedi. Hocam daha ne kadar bekleyeceğiz hocam? 2023 hedef 2023 dedik, 2023'e geldik. Neden bir şeyler olmuyor? Yani daha ne yapmamız lazım? Nasıl ilerlememiz lazım? Bunlarla ilgili uzun uzun konuşulacak zamanlar, dönemler var. Bugün hafta içi arkadaşlar birkaç tane olaya değineceğim. Normalde bu saatlerde, bugünlerde video atmıyorum. Ama takip etmiş olduğumuz seviyeler var. Takip etmiş olduğumuz pariteler var. Bunlarla ilgili birkaç noktaya değinmem gerektiği için bu videoyu çekme düşüncesine kapıldım. Hızlıca size güzel bilgiler aktaracağım. Tabii videoya geçmeden önce birkaç tane bir şeyler söylemem lazım. Arkadaşlar şimdi kripto piyasası zaten sıkıntılı dönemlerden geçiyor. Zaten yeteri kadar paralar kaybediyoruz. Bir de şöyle etrafta çok fazla dolandırıcı arkadaşlar var. Kripto dolandırıcıları. Telegram olsun, YouTube olsun, diğer platformlar olsun arkadaşlar. Birçok kripto fenomeninin fotoğraflarını, isimlerini kullanarak insanlara mesaj atıyorlar. Mesela benim dedim ya, profil resmimi koyuyor, benim ismimden yazıyor arkadaşlar. Telegram'da, Instagram'da, YouTube'da her yere yazıyorlar. Ben Kripto Samet'im, işte bana para gönder, sana 3 katını göndereceğim, 5 katını göndereceğim. Arkadaşlar hiçbir şekilde sorumluluk kabul etmiyoruz. Lütfen bu tarz insanlara itimat etmeyin. Biz bu şekilde paylaşımlar yapmıyoruz, mesajlar yazmıyoruz arkadaşlar. Bunu da tekrar tekrar bildirelim. Çok fazla canı yanan arkadaşlar var. Biz bunu söylüyoruz, tamam mı? Burada bildiriyoruz. Bir de şöyle bir profil var. Adam diyor ki ne kadar mantıklı işmiş ha. Samet'in fotoğrafını koyup para kazanıyorlarmış. Dur biz de yapalım deyip bir de böyle insanları da teşvik etmiş gibi oluyoruz. Adam duyuyor, o da gidiyor aynısını yapıyor. Bu da birkaç kişi dolandırıyor. Çıkmaza girdik arkadaşlar. Yapmayın, yaptırmayın. Bu sistemlere inanmayın. Evet, şimdi güzel takipçiler. Sabaha kadar da konuşsak, sabaha kadar da kriptodan bahsetsek maalesef Bitcoin bizim konuştuğumuz cümlelere göre, bizim anlattıklarımıza göre yükselmiyor güzel takipçiler. Biz ne yapıyoruz? Burada videolar paylaşıyoruz. Burada aynı yolun yolcusu olduğumuzu belli etmeye çalışıyoruz. Bizim gibi arkadaşları, bizim gibi insanları gördükçe motive oluyoruz. Birlikte ilerliyoruz. Yani video çekmemizin amacı bu. Zaten bizim dediğimize göre Bitcoin hareket etse ben sabahına bunu 300 bin dolara çıkartırdım arkadaşlar. Şimdi hızlıca değinmemiz gereken konular var arkadaşlar. Bitcoin ile ilgili son videoda çıkmıştık canlı yayında, bağırıyorduk. Şöyleyiz, böyleyiz, çok heyecanlı bugün, olması gerektiği zamana geldik, artık gidiyoruz, uçuyoruz diye canlı canlı böyle heyecanlı bir şekilde videolar paylaşmıştık ve dedik ki artık geldiği nokta bize bir cevap vereceği noktaydı. Bu sefer farklı demiştik. Bu sefer Bitcoin için tarihi noktalardan birisi olabileceğinden bahsetmiştik. Neresiydi burası? 25.200 dolar bandı, 25.000 dolar bantlara daha doğrusu arkadaşlar. Bunun üzerinde 25.000 doların üzerinde Bitcoin'in bir gün kapatması gerektiğinden bahsetmiştik. Bu olduğu zaman piyasa çok farklı ilerleyecekti arkadaşlar. Bunları konuştuk. Şimdi baktığımız zaman ekrana, yani şu 25.000 bandından ortalama arkadaşlar, yani ne demiştik? Ortalama 10 aylık bir süreç oldu. 11 aylık bir süreç oldu. Bu süreçte bu fiyatlanmanın 25.000 üstüne çıkamadığını konuştuk. Arkadaşlar hala bakın Bitcoin geldi 25 bantlarına vuruşunu yaptı ve ortalama 12 gün oldu. 12 gündür arkadaşlar yine bu 25 bandını geçemedi. Buradan bir satış yedi ve aşağı doğru ilerlemeye başladı. Şimdi 25'i geçemediyse artık 12-13 bin dolarlar gelecek mi? Yani bunu mu konuşalım? Birçok kişi bundan bahsediyor. 25 bin kırılmadı. Artık 13 binler 12 binler hedef, potansiyel hedef gibi düşünenler var. Bu mu olacak? Şimdi bugün bunlara değinelim. Arkadaşlar şimdi her zaman 12-13'leri gibi fiyatlar vermek bizim için bir uçuk nokta. Neden dersek kademeli gitmemiz lazım dedik. Adım adım gitmemiz lazım dedik. Bitcoin'in 25 bin doları geçmesini hala bekliyorum. Bu olmadığı sürece aşağı doğru patlama operasyonu yapması tabii ki muhtemel arkadaşlar. Böyle bir olasılık var. Yani 25 bin geçirmedikçe hala kötü senaryo mevcut. Ama 25 binden kurtulduktan sonra kalkıp da burada artık 12 binleri, 13 binleri, 9 binleri, 8 binleri konuşamayız, söyleyemeyiz arkadaşlar. Böyle bir durum yok. Adım adım gidiyoruz demiştik. İlk hedef 25 bini geçmek. Geçemedi mi? Ne olacak peki? Yani şu an ne olması lazım? 10 gündür satış yiyen bir Bitcoin var, hareket etmeyen bir Bitcoin var. Bunun zaten en büyük temel sebeplerinden birisi dolar endeksinin artışı arkadaşlar, doların değerlenmesi ve Bitcoin'de dolar karşısında değer kaybetmesi. Ama bizim için şimdi hızlıca destek seviyeleri, yani Bitcoin'in olası bir kötü durumda tutunacağı bölgeleri hızlıca çiziyoruz arkadaşlar. Zaten ilk olarak bulunduğu nokta şu anki nokta 23.100 dolar bantları, 23.100, 23.200 bantları. Bunların altına gün kapanışı yapmadıkça kademeli desteklerimiz arkadaşlar şu şekilde, yani gün kapanışları olmadıkça arkadaşlar kötü senaryolar gelmediğinden bahsettik. Hemen sakinleşelim. Şurayı da bir çizelim. Evet, neresiydi? 22.300 dolar bandı. Diğer bir seviye, her şey bitti öldük dersek bile gideceği Bitcoin'in en kötü senaryo şu an için 21.500 bantları, yani en kötü destek burası. Her şey kötü giderse bunun altına kapatma olasılığı şu an için yok arkadaşlar. Yani takip edeceğimiz seviyeler 21.400, 25.000 200 arkadaşlar, 25.100 bantları, yani bu bantlarda gidip gelecektir bir süre daha. Bir süre daha bu bantlarda ilerleyecek gibi duruyor. Bu seviyelerden kurtulduğunda, yani 21.500 kırılırsa o zaman gelip burada 12'leri, 13'leri, 11'leri konuşuruz. Eğer ki 25.000 dolar üzeri kırılırsa da o zaman 20, o zaman da 32, 33, 35'leri konuşacağız arkadaşlar. Maalesef piyasa böyle ilerliyor. Kimse neyin nereye gideceğini bilmiyor arkadaşlar. Belirsiz bir piyasa var. Yaptığı her mum kapanışına göre, yaptığı her hareketlenmeye göre yeni yorumlar, yeni olasılıklar çıkıyor. Bu şekilde ilerlemek zorundayız. Biz de dediğimiz gibi takip ettiğimiz seviyeler bunlar. 21.500 kırılmasın, 25.200 kırılsın arkadaşlar. Bu olduğu zaman zaten 25'in üstüne attığı zaman burada çıkıp kamera karşısında taklalarda atacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bağıracağız, çıldıracağız. Onu bekliyoruz. Evet, günlük bantta da arkadaşlar Bitcoin için bakın. Bollinger bandımız, yani band, sarı bandımız bize nereye gösteriyor şu an için? 23.300 arkadaşlar. Üst taraftan bakarsak sarı band 23.300, yani 23.300 tam bulunduğu nokta. Bunun altına bir gün kapanışı yapmaması gerekiyor. Bunu yaparsa kademeli olarak 22.300, 21.400 bantları var vesaire vesaire vesaire. Yani artık arkadaşlar sıkıldık sıkıldık. Ekranlara bakmak istemiyoruz, konuşmak istemiyoruz. Dilimizde tüy bitti, cümleler kurmak istemiyoruz. Farkındayız, farkındayız, farkındayız. Çok sıkıldık, çok sıkıldık. Diyoruz ya, yeni yıla da girdik. Artık yeni yılın 3. ayına da geldik. Mart'a da giriyoruz. Yok abi yok. Yani illallah ettirdi bize Bitcoin. Nereden bulaştık, nereden geldik diyorsunuz. Farkındayız ama yapacak bir şey yok. Maalesef sistem böyle ilerliyor. Market çok fazla para verdi. Yakın dönemde çok fazla para verdi. Verdiğini almak zorunda arkadaşlar. Almaya devam ediyor. Almaya çalışıyor. Sizden o paraları almak için 40 takla atıyorlar. Neyse abi tamam. Bitcoin için söylenecek en iyi cümleleri kurduk. Arkadaşlar BAT'la ilgili şöyle bir durum vardı. Dedik ki 0.35 bandı üzerinde bir gün kapanışı yaparsa geldi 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 0.34.50'lerden 0.34'lerden dönüşünü yaptı. 35 üstü bir kapanış gelseydi ne demiştik? Buradaki derinlik kadar yukarı doğru bir artış olacak demiştik. Bu şekilde kendini 0.50 bantlarına atabileceğinden bahsettik. Olmasını istedik. Olmadı. Ne yaptı? Tam 0.35'ten dönüşünü yaptı. Şimdi dönüş geliyor. Aşağı doğru bir hareketlenme var. Şimdi ne olacak arkadaşlar? Yani bu formasyon nereye götürüyor bizi dersek? Nedir abi sistem? Şöyleydi. Bir Fibo çekiyorduk. Fibonacci çekiyorduk ve bu Fibonacci'nin bölgeleri vardı. Bunun teknik analizde anlatmıştım. Hatırlayanlar vardır. 0.32, 0.382, 0.236 Fibonacci seviyeleri. Yani arkadaşlar BAT token 0.35 üstü kapanış yapmadı. Tamam. Şimdi şöyle bir durumu var. Buradan aşağı doğru gidiyor. Tamam mı? Buradan aşağı doğru ilerliyor. Buradan aşağı doğru ilerlerken BAT eğer ki arkadaşlar 0.382, bakın 0.382 bandı neresi? Fibo 382, yani 0.27 bantları. Buralardan 0.27 bantlarından aşağı doğru 0.5'e kadar da sarkabilir. Orası da neresi? Fibonacci 0.5 bölgesi 0.25'ler. Yani maksimum 0.25 0.26 bantlarına kadar, Fibo seviyelerine kadar çekilip böyle gelip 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 buradan bir dönüş gördüğüm anda, en ufak bir dönüş, yani şu ovallik oluştuğu anda bölgeden giriş yapılabilir. 26 bölgelerinden 25.500 26 bölgelerinden 0.26 bölgelerinden giriş yapılabilir ve buradan tekrardan dönüş yaparak arkadaşlar fincan kulpunu oluşturması gerektiğini ve buradaki derinlik kadar yükseliş 0.42, sonra buradaki derinlik kadar yükseliş 0.53 bantları oluşma potansiyeli var arkadaşlar. Tamam mı? Bu Fibonacci kullanarak fincan kulp formasyonunu oluşturmak arkadaşlar. Böyle bir sistem, böyle bir potansiyel oluşması gerekiyor. Tabii ki bu tamamen Bitcoin'e bağlı. Bitcoin yatay durursa, Bitcoin yukarı doğru atarsa bu şekilde bir batta hareketlenme bekleyebiliriz. Bunu da bir kenara yazın arkadaşlar, not alın. Böyle bir sistem var. Bu çalışıyor. Bu kazanç getiriyor. Batla ilgili soru işaretleri silinmiştir umarım. BNB de aynı şekilde hemen hızlıca destek seviyelerini gösterelim. BNB'nin direnç bölgesi 334 dolar bölgesi, kırılması gereken önemli bir direnç. Destek seviyesi şu anda 297 dolar. Yakın tarihteki en tutacağı bölge günlük grafikte 297. Her şey patlarsa biz öldük gittik diyorsak da 266 dolar son desteğimiz arkadaşlar BNB için. Ethereum da aynı şekilde hemen kademeli destek seviyeleri sağ tarafta. Ethereum'un da en dip seviyesi, en düşük seviyesi 1500 dolar. Her şey kötü giderse tutunacağı, buradan aşağı atmayacağı dediğimiz bölgesi 1500. Kademe olarak 1880 yukarı 1580 arkadaşlar. Diğer desteğimiz yukarı doğru direnç seviyelerimizde ilk kırılması gereken seviye 1704, ikinci seviye 1783. Yani BNB 1783 üzerinde, 1780 üzerinde görürseniz de o zaman gelip 3000 dolarları, 4000 dolarları hedef verebiliriz. Yani şu anda arkadaşlar ne konuşsak boş, ne anlatsak boş. Bitcoin'i bekliyoruz. Bitcoin'in 25.200 bandını kırmasını bekliyoruz. Artık sesimiz kalmadı, soluğumuz kalmadı. Deminden beri arkadaşlar aralıksız hızlı hızlı cümleler kurduk. Vaktinizi almamak için, lafı uzatmamak için bütün enerjimi kullandım. Anlatmak istediklerim bunlar. Açıklama kısmında Telegram grubumuz var, Twitter hesabımız var. Diğer sosyal platformlarımız var arkadaşlar. Henüz daha hiç kriptoya yatırım yapmadıysanız, kripto piyasasına girmek istiyorum diyorsanız bütün dünyanın kullanmış olduğu güvenilir borsa olan Binance'ın açıklama kısmında %20 komisyon indirimli linki var arkadaşlar. Oradan üye olursanız %20 indirim kazanabiliyorsunuz. Bazı arkadaşlarımız komple hesabını silip dondurup baştan o linkle üye olanlar varmış arkadaşlar. Bir daha oradan üye olup %20 komisyon almaya çalışan arkadaşlar var. Bunları da yapmayın. Bu işte riskli arkadaşlar. Kaydolmadıysanız boş verin. Başka insanları kaydedin. Onlardaki komisyon oranlarını paylaşırsınız vesaire vesaire. Budur arkadaşlar. Bir gün Bitcoin'in 100 bin dolar olması dileğiyle bir gün hep birlikte buradan helikopterle kalkıp İsveç'e gitmeyi istiyoruz arkadaşlar. Olacak, güveniyoruz. Sonuna kadar inanıyoruz Bitcoin'e. Bitcoin 100 bin dolar olduğunda da burada olacağız, konuşacağız. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hafta sonu geleceğim. Hafta sonu buralardayım.